Evet dostlarım, yepyeni bir G T A beş videosuna hoş geldiniz. Bugün artık Franklin ve Tracy'yi ayırıyoruz bakın. Bugün Franklin ve Tracy'yi ayıracağım. Bu videomuzda dostlarım Franklin'in evini, hatta neredeyse tüm Los Santos'u baştan aşağı ters döndüreceğim. Şimdi bununla yani Los Santos'u, dünyayı, G T A beş şehrini baştan aşağı ters döndürmemle Franklin'i Tracy'yi ayırmamın ne anlamı var, ne bağdaşması var, bunu soracaksınız, bunu öğreneceksiniz dostlarım. Biliyorsunuz ki Franklin ve Tracy yasak bir aşk yaşıyorlar. Ekranda görüyorsunuz. Geçen bölüm Franklin'in evini patlatmaya çalıştım, başaramadım. Jimmy olarak bunu yaptım, başaramadım. Franklin'in evi patlamadı dostlarım, korumalı bir evi varmış ve Franklin'i Tracy'yi yine ayıramadık. Bu bölümde dostlarım Franklin'in evini baştan aşağı ters döndüreceğim. Hatta tüm şehri döndüreceğim ve artık onları ayıracağım dostlarım. Bu böyle bilinsin. Bakın şu anda size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi ev, evden çıkıyorum, bakın bak şu anda odamdan çıktım. Bakın dostlarım, duyuyor musunuz? Tracy'nin odasından ağlama sesleri geliyor. Annem yani Amanda ağlayıp ağlayıp duruyor bakın. Burada annem. Anne ne oldu yine, niye ağlıyorsun ya? Tamam kızını getireceğim. Tracy ile Franklin'i ayıracağım bu bölümde. Gerçekten söylüyorum. Sana söz veriyorum, kızını getireceğim bugün.
Bilmiyorum Jimmy, ben Tracy'yi çok özledim. <laughs> Tracy'yi buraya getir. Artık o Franklin denen suç işleyen, silah kullanan çocukla bir ilişkisi olsun istemiyorum. Tracy'yi lütfen buraya getir. <laughs>
Tamam anne, sen bana merak etme. Bugün şehri baştan aşağı döndüreceğim. Bugün o Franklin'i Tracy'yi ayıracağım anne. Dostlarım bu arada sizler de hoş geldiniz. Like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkıyor ve bu videoya sizlerden on bin like gelirse sizlere bir sürprizim olacak. O yüzden like bırakmayı unutmayın. Bu seriye devam edeceğiz dostlarım. Franklin'i Tracy'yi ayırmamız lazım. Şimdi bakın öncelikle dışarıya çıkacağım. Babam, aa bakın Michael da burada. Michael babam da dostlarım iyice kafayı yedi, eve kapandı bakın. Bütün gün bahçeyle uğraşıyor yani. Bakın arabası da burada. Baba ne yapıyorsun burada ya? Ne işin, ne yapıyorsun baba burada? Ne, ne işin var bahçede? Bahçede ne ekiyorsun?
Sorma Jimmy, bahçedeki çimler bayağı bir sarardı. O yüzden yeni çim tohumu ekiyorum. Ha bu arada o Tracy'ye söyle bugün eve gelsin, tamam mı?
Tamam baba, sen sen rahat ol. Ben Jimmy olarak, Jimmy DeSanto olarak bugün kız, kız kardeşimi eve getireceğim. Neyse dostlarım, şimdi size bakın bugün yapacaklarımızı anlatacağım G T A beşte. Dostlarım bugün şimdi Franklin'in evine gideceğiz birazdan, az kaldı yani. Birazdan gidiyor olacağız Franklin'in evine. Amacım şu dostlarım, bakın şu anda Franklin'in evinin ne tarafta olduğunu hatırlamıyorum. İşaretleyelim. Şurada bir yerde olması lazım. Şimdi bakın biliyorsunuz dostlarım üç bölümdür şeyle uğraşıyoruz. Yani Franklin ve Tracy'yi ayırmaya çalışıyoruz. Bunlar artık aynı evde kalıyorlar. Yani biliyorsunuz ki Tracy ekranda görüyorsunuz. Jimmy'nin kız kardeşi, Michael'ın ise kızı. Ve Franklin Tracy ile ilişkisi var. Sevgililer ve dostlarım biz bunu istemiyoruz yani. DeSanto ailesi olarak, Michael olarak, ben Jimmy DeSanto olarak bu durumu istemiyoruz, desteklemiyoruz ve karşı çıkıyoruz. Ama ne yazık ki Tracy bizi dinlemiyor ve Franklin'le aynı evde kalmaya, beraber takılmaya devam ediyor. Bunu geçen bölümde gördünüz dostlarım. Franklin'in evini patlatmaya gittim. Adam yine ölmedi yani, Tracy ile beraber kalıyorlardı ve bir şekilde bunu başaramadık. Geçen bölümü izleyebilirseniz bakın mutlaka gidin. Bir önceki G T A beş videomu izleyin. Franklin'in evine dostlarım yüzlerce patlayıcı yerleştirdim. Adamın evi patlamadı bile. Şimdi bak delikanlı gibi Franklin'e gidip konuşacağım. Diyeceğim ki bak Tracy ile artık beraber olma. Tracy'yi bırak diyeceğim. Tracy ile artık sevgili olma, yoksa bak senin evini, hatta seni ters döndürürüm diyeceğim. Ki dostlarım bu videoda bunu yapacağım eğer Franklin kabul etmezse. Eğer şu anda Tracy ile ayrılmayı kabul ederse Franklin, adam akıllı dostlarım direktman bu video burada bitecek. iki dakikalık bir video olacak. Bitecek ve ondan sonra Franklin'le bir daha uğraşmayacağım. Ama eğer Franklin beni dinlemezse ve dediğim şeyi kabul etmezse Franklin işi biter dostlarım. Onun dünyasını, her şeyini ters döndüreceğim bakın. Bu videoyu merakla sonuna kadar izleyin. Şimdi Franklin'in evine geldik. Dediğim gibi şu an sakince konuşmaya çalışacağım dostlarım. Sakin bir şekilde Franklin'le konuşmaya çalışacağım. Adam akıllı ona diyeceğim ki Franklin adamsan diyeceğim, delikanlıysan Tracy'den ayrıl diyeceğim. Bakın şu anda bir kapıyı bir çalmaya çalışayım bakayım. Açan var mı? Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Bu zil mi? Aa dostlarım zil, zile bas diyor, bir dakika. Bastım. Aa zil çalıyor. Bir daha basacağım. Bastım. Lan kapıyı açsanıza. Franklin kapıyı aç lan. Ben geldim şimdi de Santa geldi. Kapıyı aç. Franklin şu kapıyı aç, ağzına bak. Bu kapıyı ağzına vururum Franklin. Şu kapıyı aç. Aç camı, camı kırdım. Dostlarım camı kırdım. Kıracağım vallahi, her yeri kıracağım bugün. Aç şu kapıyı, bir daha zile basacağım. Aa bak yine yazı çıktı. Bastım. Yok dostlarım açmıyor. Bir dakika bahçeden girelim evin içine. Neredesin lan Franklin? Adam akıllı. Bir dakika, bu sesler ne oluyor lan, bu sesler ne? Değişik sesler geliyor dostlarım, bir dakika. Çop yok. Ulan Franklin yine ne yapıyorsun lan sen? Lan bu ne, bikinili bikinili havuza mı giriyordunuz? Kolay gelsin, selamünaleyküm.
Ya Jimmy, senin burada ne işin var? Yine niye Franklin'in evimize geldin? Senin burada ne işin var ya? Franklin aşkım şunu gönder. Ben artık sizinle görüşmek istemiyorum. Ben Franklin'le çok mutluyum. Franklin aşkım bir şey söyle.
Ne işin var senin burada Jimmy? Ben sana kaç defa demedim mi artık buraya gelmeyeceksin diye? Biz Tracy'yle mutluyuz kardeşim. Bak geçen evimi patlatmaya çalıştınız. Bir şey demedim, hadi bak sineye çektim. Bak bu sefer cidden canınızı acıtırım.
Bak Franklin adam akıllı bak, ben seninle buraya konuşmaya geldim kardeşim. Bak ben artık bu durumdan rahatsızım bak. Bak Tracy ile senin birlikteliğini biz desteklemiyoruz. Biz aile olarak, DeSanta ailesi olarak senin Tracy ile birlikteliğini desteklemiyoruz Franklin'ciğim. Bu işi bak en yakın şekilde bitirelim. Tracy'den ayrıl, aramız bozulmasın bak. Michael'la yani babamla birçok geçmişiniz var, birçok yaptığınız şey var, aramızın bozulmasını istemiyorum. Bak seni son bir kez uyarıyorum Franklin. Şimdi Tracy'yi alıp gidiyorum, annem perişan bak, babam da siniri bozuluyor. Artık Tracy bizimle kalacak. Tracy'nin ilişkini bitir.
Jimmy sadece ona kadar sayacağım. Eğer sıfıra geldiğimde buradan gitmezsen ağzını burnunu dağıtırım senin.
Bak Franklin adam ol bak. Ayık ol bak, delikanlı gibi konuş benimle.
on, dokuz, yedi, üç, iki, sıfır.
Bak Franklin hayır yapma bak. Hayır hayır Franklin dur. Dur düzgünce konuşmaya geldim. Niye vuruyorsun lan? Oğlum seni öldürürüm Franklin. Dostlarım silahım da yok. Bir dakika yanımda silah getirmedim. Franklin bana saldırıyor. Bak Franklin adam ol bak. Oğlum adam ol lan. Oğlum bak adam ol oğlum adam ol. Sen göreceksin lan Franklin.
Gel lan buraya Jimmy, öldür oğlum sen.
Asıl sen öldün lan Franklin. Bittin oğlum sen. Evini her şeyi ters döndüreceğim senin. Bekle lan sen burada Franklin. Bak hala vuruyor dostlarım. Hala vuruyor. Dur ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum. Oğlum seni bitireceğim lan. Seni bitireceğim Franklin. Aa dostlarım hala geliyor, hala geliyor. Manyağa bakın hala geliyor. Sen bekle Franklin bak, senin düzgünce konuşmaya çalıştım. Sen beni dinlemedin, seni bitireceğim oğlum. Franklin seni bitireceğim. Seni bitireceğim lan Franklin, bekle. Evini dostlarım ters döndüreceğim Franklin'in. Franklin'in direkt evini ters döndürmezsem benim adım da Bora değil bak, o kadar söylüyorum. Franklin'in evini ters döndürmezsem benim adım da Bora değil. İşte şimdi dostlarım işler kızışacak. Bakın ne demiştim size video başında. Bu videonun başlığı ne? Bu videonun dostlarım başlığında ne yazıyor? Dünyayı ters döndürdüm yazıyor. Bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Doktor Franklin diye bir adam var dostlarım bakın. Los Santos'ta, hatta şu an ekranda görüntülerini görüyorsunuz. Bu adam dostlarım psikolog. Hatta Michael ve ailesi yani Jimmy vesaire bir ara bu psikoloğa gidiyordu, hatırlarsınız yani. G T A beş oynadıysanız bilirsiniz. Ve biz şimdi dostlarım direktman bu adamın evine gideceğiz. Niye bu adamın evine gidiyoruz onu da söyleyeyim. Çünkü dostlarım Doktor Finder'la konuştum. Franklin'e Bir tane dostlarım gaz atacağım. Böyle gaz bombası atacağım. Bakın Doktor Franklin'den gidip şimdi bir gaz bombası alacağım. Ve bu gaz bombasını Franklin'e attığım zaman Franklin'in dünyası ters dönecek. Yani ben böyle dünya mesela şöyle düşün. Şimdi her şey böyle yerde, binalar, yollar falan. Bakın düz duruyor. Bunun tam tersine döndüğünü düşünün dostlarım. Her şey tam tersine dönecek. Ve Franklin bir daha Tracy ile sevgili olmaya dostlarım poposu yemeyecek, cesaret edemeyecek. Bundan korkacak. Franklin'e halüsinasyon gördüreceğiz. Yani, anla, yani Türkçesi şu dostlarım. Franklin'e direktman halüsinasyon gördüreceğiz. Ve Franklin korkudan altına yapacak. Bakın Franklin korkudan altına yapacak. Ben şimdi bak düzgünce gittim, adam akıllı konuşmaya çalıştım Franklin. Dedim ki bak kardeşim olmaz dedim. Dinlemedi dostlarım. Kaldı bana, kalktı bana saldırmaya çalıştı. Yani ben ona karşılık vermedim yani Franklin olduğu için. Siz Franklin'i seviyorsunuz. Ben de Franklin'i biraz seviyorum. Karşılık vermedim ama bu gece her şey bitecek Franklin. Uykunda sana o gaz bombasını atacağım ve hayatın dünyanın ters dönecek senin Franklin. Dostlarım bunu var ya bak, Franklin'i paramparça edeceğim. Şimdi hızlıca Doktor Franklin'in evine gidiyorum. Aman diyeyim Jimmy dur, insanlara çarpma dur. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Şimdi hızlıca dostlarım Doktor Franklin'in evine gideceğim. O gaz bombasını alacağım ve ondan sonra Franklin'e bu gaz bombasını atacağım. Tracy'yi de kaçıracağım. Olay bu. Bunu yapacağız. Haydi bakalım. Evet dostlarım şu anda Doktor Franklin'in evinin oralara geldim bakın. Burada bir tane doktor var. O adamın evinin önünde arabası falan da olması lazım. Bir dakika gençler, tamam özür dilerim. Ters şeritteyim biliyorum. Şu anda Doktor Franklin'in evini bulmaya çalışıyorum da kusura bakmayın. Franklin'den intikam alacağım. O Franklin gününü görecek dostlarım bak. O hareketleri bana yapmayacaktı. Bana yumruk falan atmayacaktı. Buldum bu arada, evi burası Doktor Franklin'in. Allah, babamın arabayı da vurduk. Dur şuraya bir park edeyim de. Bakın dostlarım Doktor Franklin'in arabasına bakın. Paraları kırmış dostlarım bu gaz işinden. Direktman bakın. Kendine spor araba çekmiş. Doktor Franklin'in muayenesi burada. Direktman gidip ben daha öncesinde konuştum tabii dostlarım. Video öncesinde ben Doktor Franklin'e yazdım. Dedim ki hocam böyle böyle bir durum var. Yardımınıza ihtiyacım var. Franklin'den intikam almam lazım ya dedim. O da bana yardım etmeyi kabul etti dostlarım. Şimdi evine gireceğim onu. Nereden girebilirim? Buradan giriş var mı? Bir dakika, buradan giriş yok dostlarım. Buradan girilmiyor galiba evine Doktor Franklin. Franklin'den intikam almak için o adamla net görüşmem lazım. Aha bak burada kapı var. Ah, E'ye bas içeri gir yazıyor. Girdim. Aha girdim, içeriye girdim dostlarım. Oo kolay gelsin Doktor Frankliner, nasılsınız, iyi misiniz? Oo bakın dostlarım gazlar burada. Franklin'in dünyasını ters döndüreceğimiz gazlar burada. Nasılsınız, iyi misiniz? E, işler nasıl gidiyor Doktor Frankliner?
Hoş geldin Jimmy DeSanta. Bakıyorum da büyümüşsün. Biraz da sanki kilo vermişsin. Hoş geldin.
Abi hoş buldum, teşekkür ederim yani. Bayağıdır sana uğramıyorduk. Abi çok kötü bir sıkıntımız var. Yani sana bunu anlatmak da pek istemiyorum. Biliyorsun bizim aile sıkıntılarımız çok da. Tracy var yani benim kız kardeşim.
Evet, ne oldu Tracy'ye?
Abi Tracy bir tane adamla beraber, Franklin diye bir adamla beraber sevgili oldu. Biz bunu desteklemiyoruz yani biz aile, ailecek olarak, yani ben, babam, annem aile olarak bunu desteklemiyoruz ve yani Franklin de çok güçlü bir karakter. Onu öldürmek de istemiyoruz. Hani ayıramıyoruz Tracy ile Franklin'i. Ben o yüzden şimdi senden şey almaya geldim. Hani sen bana dedin ya bir gaz var dedin. Herhalde bu gazlar da bu dostlarım. E yani sen bana bir gaz var dedin ve bu gazı he, herhangi birisine attığın zaman ve bu o kişi bu gaza maruz kaldığı zaman dünyası ters dönüyor demiştin. Ben ondan senden almaya geldim.
Hmm, o gaz tehlikeli bir gaz Jimmy. Bunu gerçekten yapmak istediğine emin misin? Tracy'nin sevgilisinin dünyası ters dönebilir ve o kişi kafasını Kaybedebilir, psikolojisi bozulabilir. Bunları göze alıyor musun Jimmy?
Abi alıyorum, ben yüz kere konuştum o Franklin'e. Bak daha demin, daha buraya gelmeden önce konuşmaya gittim Franklin'e. Abi bana direkt saldırdı, dedim ki bak Tracy ile biz desteklemiyoruz dedim. Direkt bana saldırdı abi. O yüzden elimden ne geliyorsa yapacağım artık o gazlar abi bana o gaz bombalarından verir misin?
Gaz tüplerine yaklaş ve E'ye bas Jimmy.
Gaz tüplerine bak yaklaşayım ve E'ye basayım, tamam. Yaklaştım. Aha çıktı. Bakın E'ye bas ve gaz bombalarını al yazıyor dostlarım bakın. Bastım. E, yirmi bin dolarım gitti dostlarım, o gaz bombalarına yirmi bin dolar verdim. Ama galiba geldi şu an envanterime. Bakayım geldi mi? Evet geldi. Bakın yirmi beş tane dostlarım o gazdan geldi. Bakın bu gazı da direkt Franklin'in olduğu yere attığım zaman Franklin dünyası ters dönüyor dostlarım. Direkt ben her şeyi ters görecek. Yani havada binalar olacak, aşağıda gökyüzü olacak. Kafayı yiyecek Franklin, bak delirecek. E, borcumu ödedim galiba doktor Franklin Bey. Ben gazları aldım, teşekkür ederim, gidiyorum ben.
Aman diyeyim, dikkat et Jimmy. Franklin sana çok büyük bir düşmanlık duyabilir. Seni öldürmek bile isteyebilir. Unutma, bu gaz çok tehlikeli bir gaz.
Sıkıntı yok, orasını ben düşünürüm. Orasını ben düşünürüm. İyi, iyi çalışmalar, kolay gelsin. En yakın zamanda psiko e, psikolojik tedavi için geliyorum. En yakın zamanda doktor Finder.
Görüşürüz Jimmy.
Dostlarım gazı aldık. Bakın şimdi bu gazı ben dediğim gibi eğer mesela Jimmy'ye kendime atarsam benim de dünyam ters döner. Kendimi bu gazı atmayacağım, bu gazı Franklin'e atacağım. Ama dostlarım evine girersem bana direkt saldırabilir. Yanlışlıkla kendime de atabilirim, Tracy'ye de atabilirim. O yüzden de gece olmasını bekleyeceğim. Gece olduktan sonra gizlice eve gireceğiz. Franklin'in evine gizlice gireceğiz dostlarım ve ondan sonra direktman gece olduktan sonra Franklin'in yakınına bu gazı atacağım. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var dostlarım. Biliyorsunuz ki Tracy ile Franklin beraber gece uyuyorlar. Büyük ihtimalle gece gideceğim zaman da uyuyor olurlar. Hani uyurlarken eğer gazı Franklin ve Tracy'nin olduğu yatağa atarsam Tracy'nin de dünyası ters dönebilir. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bir yol bulmamız gerekiyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. İnşallah yapabilirim. Şimdi direkt dostlarım akşam olmasını bekleyeceğim. Akşam olduktan sonra Franklin evine gideceğim ve Franklin o gazı atacağım dostlarım. Şov başlasın.
Allah Allah Allah. Ah, çok doydum Tracy ya. Bayağı fazla doydum ha. İyi ki bu kadar yemek söylemişiz. Cidden aşırı doydum. Sen doydun mu aşkım?
Ben de doydum aşkım. Ay ne güzel bir akşam. Şey, e, ben bir tane film buldum da onu izleyelim mi aşkım? Çok romantik bir filmmiş.
Olur olur, izleyelim izleyelim. Saat kaç şu an? Saate bakayım, saat sekiz olmuş. Benim yarın bir iş görüşmem var. O yüzden de biraz erken yatarım. Yani dokuz dokuz buçuk gibi uyuruz. Uygun mu sana aşkım?
Uygun aşkım uygun. Ben de yarın arkadaşlarla beach partisine gideceğim zaten.
Tamam hadi gel şu filmi izleyelim Tracy. Vallahi yoruldum ya. Şiştim yemin ediyorum. üç hamburger yedim.
Hadi filmi izleyelim.
Evet, bakın şu anda saatlerimiz kaç? Saatlerimiz dokuzda geldi dostlarım. Şu anda akşam saatlerindeyiz. Bakın iş başlıyor. Şu an bir dakika, bu arabayı buraya koyarsam Franklin benim geldiğimi anlayabilir. Belki güvenlik kamerası falan koydurmuştur evine. O yüzden direktman e, arabamı şuraya saklayacağım dostlarım. Bakın büyük görev şu anda başlayacak. G T A beşte Franklin'in dünyasını, yani Los Santos'u tapa taklak döndüreceğim dostlarım. Eline tear gaz al. Ne olur ne olmaz önlem olarak. Eğer Franklin bana saldırırsa dostlarım direktman bu yüzü yüzüne gaz bombasını fırlatacağım ve direktman Franklin'in dünyasını ters döndüreceğim. Ama şimdi bakın şuna emin olmamız lazım. Gizlice içeriye girişimi. Şuna emin olmamız gerekiyor dostlarım. Franklin'le Tracy aynı yatakta yatıyorlar ve o yüzden de ben eğer bu gazı Franklin'in olduğu yere atarsam Tracy de bu gazdan etkilenebilir ve onun da dünyası ters dönebilir. Yani benim amacım şu an Tracy'yi götürmek. Bu yüzden de e, Tracy'yi ayrı bir yere götürmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama Oradalar dostlarım. Ne yapıyor lan bunlar? Tracy dans ediyor. Franklin de o sandalyeye mi oturmuş? Anlamadım. Franklin buraya bakıyor. Dostlarım Franklin buraya bakıyor. Umarım beni görmemiştir. Bir dakika, ben buradan görmeden nasıl gireceğim? İçeriye bir şu taraftan gireceğim dostlarım, bekleyin. Öbür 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 evin bahçesinden gireceğim. Tamam, sakinim. Şu an bir tek heyecan yapmış olabilirim. Bir tek heyecanlanmış olabilirim. Sıkıntı yok ama halledeceğiz. Atla şuradan aşağı şimdi. Harika, beni buradan göremezler. Tamamdır dostlarım, beni buradan göremezler. Şimdi bakın direktman aslında ne yapalım biliyor musunuz? Ses mes yapsam, aynen böyle ses mes çıkartsam direktman Franklin buraya gelirken dostlarım çat diye böyle atsam o bombayı, mantıklı. Öyle yapacağım. Dostlarım ses çıkaracağım. Aynen öyle ses çıkaracağım. Dur şurada.
Aşkım bu ses ne? Baksana maymun sesi çıkıyor.
Bilmiyorum, bilmiyorum Tracy, bilmiyorum. Bu ses çok garip. Harbiden evde maymun var lan galiba. Bir dakika burada kal Tracy, aşağı bakacağım. Tamam burada kal. Sadece burada kal. Sadece burada kal, aşağı bakacağım. Ulan bu ses nereden geliyor? Bir dakika iyice bir dinleyeyim. Harbi aşağıdan geliyor galiba. Oğlum ne oluyor lan? Gece gece evime maymun mu girdi acaba? Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor lan? Eve kim girdi ki? Delireceğim.
Dostlarım galiba gelecek. Vallahi bak yürüme sesleri duyuyorum. Geliyor. Franklin geliyor. Dostlarım Franklin geliyor. Geliyor. Harbi geliyor. At. Hayır oraya atma. Kaç kaç şimdi kaç. Kaç şimdi öleceksin. At. At oraya at. Full at. Full at. Full at. İçeri. İçeri dostlarım at. Yapıştır yapıştır içeriye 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 hepsini at. Lan sana gelecek. Kaç şimdi sana gelecek. Kaç. Dostlarım galiba oldu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah'ım! Lan evim ters döndü, ne oluyor? Tracy neredesin? Evim ters döndü. Oğlum bu ne? Ne oldu? Dünya ne oldu? Dünya niye ters? Ne oluyor lan şu an? Tracy neredesin? Tracy üst kattaydı. Tracy üst kattaydı. Üst kata nasıl çıkacağım lan? Havuza ne olmuş? Lan bu insanlar kim? Ne oluyor? Çöp! Çöp oğlum iyi misin? Çok ters duruyor. Ne oluyor? Nasıl olabilir bu dostlarım? Böyle bir şey mümkün değil. Lan böyle bir şey harbiden mümkün değil. Çöpe bakın, çöp şu anda ters dönmüş şekilde duruyor. Bu insanlar kim oğlum? Tracy nerede? Tracy nerede? Tracy'nin sesi geliyor. Bir dakika, Tracy'nin sesini duydum. Benim yukarıya çıkmam lazım. Lan evimin yukarı katı gitmiş lan. Normalde buradan yukarıya çıkıyordu. Evimin yukarısına çıkamıyorum. Ben ne yapacağım? Nasıl ineceğim şimdi aşağıya? Şu an ev tepetaklak olmuş. Benim yukarıya çıkmam lazım. Ulan evin üst katı, alt katı burada mı acaba? Bilmiyorum ki. Allah'ım delireceğim. Allah'ım gerçekten delireceğim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi evim tamamen ters dönmüş. Bir dakika, acaba alt kata inmeye mi çalışsam? Bunu yapabilir miyim ama yapamam ki, mümkün değil. Lan bu arabalar kimin? Benim evimde böyle arabalar yoktu. Evimdeki mobilyalar nereye gitti? Evim nasıl ters dönmüş olabilir? Çıldıracağım. Bir dakika, buradan aşağı inebilir miyim? Onu merak ediyorum. Atla. Yaparım. Hadi hadi ayağa kalk, yaparım yaparım, yaptım. Yaptım, indim aşağı, indim indim. Burası yukarı kat mı oluyor? Tam şu an beynim karıştı. Tam anlayamıyorum. Burası yukarı kat mı yoksa aşağı kat mı? Evim niye böyle oldu? İnanın bilmiyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ev tepe, tepe taklak ters döndü lan. Nereden çıkacağım oğlum ben? Lan burası bir dakika. Hava mı yer mi lan? Ne oluyor? Burası yer mi hava mı şu an? Vallahi anlamıyorum. Lan bu Los Santos Lenuz'un binası değil mi? Evet. Bakın burada Los Santos Lenuz'un binası var. Harbiden çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım.
Ne oldu lan Franklin? Adam mı oldu ne? Ne oldu? Dostlarım bakın şu anda Franklin'in içinden geçiyorum. Kafayı buldu bakın. Franklin gitti, G G oldu. Franklin'in büyük ihtimalle şu anda dünyası tepe taklak oldu dostlarım. Her şey şu an tepe taklak görüyor. Büyük ihtimalle kafayı yedi. Elimdeki bütün tear gas bombalarına bakın şu anda Franklin'e doğru atıyorum. Hepsini atıyorum bakın. Hepsini atıyorum. Ben biraz uzak durmam lazım yoksa dostlarım ben de gaz alırım. Gaz alırsam da kötü olur. Şu an bakın hepsini attım Franklin'e. Şimdi direktman Tracy'yi alacağım. Tracy'yi alıp direkt kaçacağım dostlarım. Franklin'i öldürmek değil çözüm. Şu anda Franklin var ya kesin deliye dönmüştür. Çok korkmuştur. Şu eve gireyim bir direkt. Iıı! Girdim. Tracy ne yapıyorsun lan burada? Hemen benimle gidiyorsun. Gidiyoruz. Franklin sıkıntılarda, artık gidiyoruz.
Ne yaptın sen Franklin'e? Ne yaptın?
Eğer benimle gelmezsen bir daha Franklin'i göremezsin. Yürü gidiyoruz dedim sana. Yürü.
Senden nefret ediyorum. Hepinizden Nefret ediyorum.
Vallahi Tracy'cim ben de sana çok meraklı değilim ama bunu yapmamız gerekiyor dostlarım. Şu an Tracy'yi götürüyorum. Tracy bak yürü, vallahi sana da gaz bombası atarım. Yürü. Çabuk yürü, düş önüme düş. Franklin dostlarım uçsun böyle, dünya ters dönsün onun içine, uçsun geçsin takılsın. Ben direkt ben şimdi Tracy'yi eve götüreceğim. Direkt şu babamın arabasına bir atlayayım dostlarım. Güzel de bakın planı kurduk, iyi kurduk. Hem Tracy'nin de kafası çok güzel olmadı. Hem direkt ben dostlarım Franklin'i çat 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 hemen şey yaptık. Atla çabuk, atla bin.
Hesaplaşacağız tamam mı Jimmy? Franklin'e yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ya sus, sen ödeyeceksin bedelini asıl. Yürü lan. Manyak manyak konuşup konuşup durma. Evet dostlarım, şimdi Franklin'i bayılttık. Artık Tracy'yi eve götürebilirim. Direkt dostlarım Tracy'yi eve götürüyoruz ve kafamız rahat ediyor. Bakın bu manyak planıma, manyak taktiğime on üzerinden puan verin dostlarım. Franklin nasıl ama mors ettim bak. Franklin'e dokunmadım bile. Franklin'i öldürsem çünkü ben de üzülürdüm, siz de üzülürdünüz. G T A beşin önemli, en önemli karakterlerinden bir tanesi ki Franklin'le bayağı oynuyoruz da. Yani Franklin'i öldürmek çözüm değildi dostlarım. Franklin'i belli bir süreliğine dünyasını ters döndürdük ve artık şu anda Franklin her şeyi ters görecek. Belki de şu anda dostlarım bizim gidişimizi bile ters görüyordur. İnanın ne olacak bilmiyorum. Ben şimdi direktman Tracy'yi eve bırakacağım ve artık görevimizi tamamlamış olacağız yani. Ama Franklin dostlarım kendi kendine, kendi dünyasında, kendi iç dünyasında, ters dünyasında takılmaya devam edebilir.
Lan benim bir tane jetpack'im vardı. Acaba şu anda bu ters dönen dünyada o jetpack duruyor mudur? Eğer o jetpack duruyorsa direkt o jetpack'le uçup gidebilirim buradan. Ay duruyor. Evet. Buldum, duruyor. Hemen bulamayacağım şimdi, bir dakika. Bulabilebilirsem bindim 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 bindim. Tamamdır. Artık kurtulabilirim. Ulan bir başımıza bu gelmemişti. Bu da geldi. Şu an tam oldu yani. Harbiden tam oldu. Nasıl çıkacağım lan şimdi ben buradan? Öne doğru, öne doğru, öne doğru. Hadi çıkarım. Hadi çıkarım. Hadi. Yaparım, başaracağım. Çıkacağım. Çıktım. Çıktım. Oğlum ne olmuş lan Los Santos'a? Dünya ters dönmüş. Ben bu Tracy nerede acaba? Tracy'yi nerede bulacağım? Allah'ım delireceğim bir dakika. Şu en yüksek binanın üstüne çık çıkabiliyor muyum acaba? Denemem lazım, bekleyin. Şu anda Los Santos'taki en yüksek binanın üzerine gidiyorum. Bakalım bunun üzerine çıkabilecek miyim? Allah'ım bu nasıl bir görüntü lan? Hı? Bir dakika ne oldu? Lan karşıdaki Los Santos değil mi? Bir dakika, karşıda bir şehir var orada. O şehir Los Santos değil mi? Evet. O zaman bu şehir neyin nesi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şu an Los Santos'ta değilim ki. Lan bunların hepsi oyun muydu? Burası sahte Los Santos. Gerçek değil. Bir dakika, burası gerçek Los Santos. Ben buraya nasıl geldim lan? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl mümkün? Beni buraya kim getirdi? Vallahi burası gerçek Los Santos. Oğlum ben nereden geldim? Bu arkamdaki Los Santos neyin nesi o zaman? Ben buraya nasıl geldim? Daha demin evde Tracy'nin filmi izliyordum. Bu nasıl olabilir lan? Kesin bunu Jimmy yaptı. Bunu kesin Jimmy yaptı. O Jimmy'den intikamımı alacağım. Kesin şimdi Michael'ın evindedir. Oraya bir gideyim de onu bir paramparça edeyim. Jimmy! Çık lan dışarı! Çık dışarı, neredesin Jimmy? Çık dışarıya, ağzına vuracağım ben senin. Lan! Neredesin lan Jimmy? Neredesin lan? Jimmy çık lan dışarıya, neredesin? Jimmy neredesin? Bu sefer seni bitirdim oğlum. Tracy! Tracy yok. Tracy nerede? Jimmy burada mısın lan? Jimmy!
Lan Franklin ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Niye geldin buraya?
Oğlum seni bitirdim lan. Seni bu sefer bitirdim lan Jimmy.
Asıl ben seni bitireceğim lan Franklin.
Gel gel dışarıya gel. Gel Jimmy gel şerefsiz. Gel dışarıya gel. Gel lan dışarıya gel gel.
Kim kimi bitiriyor göreceğiz oğlum. Gel dışarıya gel. Kim kimi bitiriyor görelim bakalım. Franklin kardeş sen kimsin lan? Ha, sen kimsin oğlum? Artık bu işin sonu geldi dostlarım. Franklin'in kafası düzelmiş herhalde, anlamadım. Artık bu işin sonu geldi Franklin. Sana vurmayacağım dedim. Abimsin dedim. Ama sen kaşındın Franklin, bak artık sonun geldi Franklin oğlum. Bu sefer kaçamayacaksın. Dostlarım Jimmy çok güçlendi, artık Franklin'i bile öldürebilecek bir güçte. Vuruyorum şu anda Franklin'e. Ne oldu lan Franklin? Artist.
Aha, oo güzel hareket, güzel hareket. Güzel hareket, gel gel. Gel, bum bum. Hadi gel, hadi vur, vur. Oh, oh, oh. Hayır. Gel, hadi gel. Gel, gel, gel. Gel hadi, ölmüyor dostlarım. Franklin niye ölmüyor bilmiyorum bakın. Sabahtan beri şu an vuruyorum Franklin'e. Öldüremiyorum Franklin'i. Delireceğim şimdi. Vallahi öldüremiyorum. Oh vurdu. Aa! Yok dostlarım, ben bu Franklin'i alt edemiyorum. Delireceğim, ben bu Franklin'i gerçekten alt edemiyorum. Şu anda sağımda ve solumda çıkan kartlardan diğer G T A beş videolarımı da izleyebilirsiniz. Şu an çok sinirim bozuldu. Biraz dinlenmem gerekiyor. Dostlarım dünyayı tepe taklak döndürmem Franklin için pek bir işe yaramadı. Adam yine geldi beni buldu. Yine beni öldürdü. Ve Tracy alıp yine gidecek büyük ihtimalle. Neyse siz de yandaki videoları izleyin. Ben de kaçayım dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.